Merhaba sevgili teraziler. Her çeşit iletişimde hızlı bir artış yaşayacağınız bir gün geçirmeniz mümkün. Yakın çevrenizle aranızdaki haberleşme trafiği yoğunlaşabilir. Eğer bazı görüşmelerde bulunursanız ılımlı bir tutumla her istediğinizi elde edebilirsiniz. Bugün yirmi Eylül iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcundaki ay güne neşeli ve keyifli enerjiler veriyor. Yeni deneyimlere ve maceralara daha hevesli yaklaşabiliriz. Spor, gezi ve seyahatler, yabancı kültürler, eğitimle ilgili konular bizi meşgul edebilir. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür ve Aslan burcundaki Venüs'le uyumlu açılar yapacak. Bu durum ruh halimize yansıyabilir ve daha rahat, iyimser olabiliriz. Sosyal enerjilerin güçlenmesi insan ilişkilerini kuvvetlendirebilir. Sevdiklerimize ve yakınlarımıza zaman ayırabileceğimiz gibi yeni kişilerle tanışmak veya eski dostlarla karşılaşmak da günü hareketlendirebilir. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Heyecan ve coşkumuz daha da artarken bazı sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı da değiştirebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz